Fasulye tam bir protein deposu olan A, B dokuz ve C vitamini ile demir ve magnezyum mineraller açısından zengin bir bitkidir. Ayrıca B beş vitamini ve kalsiyum içerir. Lif açısından da çok fazla zenginlik gösterir. Yine e, araştırmacıların söylediğine göre fasulye vücuda güç ve enerji vererek bedensel ve zihinsel yorgunluğu giderir, vücudun gelişimini ve onarımını destekler, kemikleri güçlendirir, romatizma ve siyatik şikayetlerini azaltır, böbrek rahatsızlıklarında da son derece etkilidir. Böbrekleri kuvvetlendirir, böbrek kumu ve taşlarını dökmeye yardımcı olur, sinirleri kuvvetlendirir ve kalp çarpıntısını giderir. Fasulye kandaki şeker miktarını düşürerek şeker hastalığına karşı da faydalı olur. Fasulye nasıl kullanılır? Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, kanalımıza lütfen Şifalı Bitkiler kanalına abone olun. Fasulye tanelerinden ve yapraklarından faydalanarak kullanılır. Fasulye taze ve kuru olarak yenmekte kullanılır. Zehirlenmelerden sonra yenirse iyileşmeyi hızlandırır. Kullanmadan önce bir gün kadar suda bekletilirse gaz yapıcı özelliği gider. Kanalımıza abone olun.